Okey.
Konuyla ilgilendiğini bilirse çocuk okuluna önem veriyor. O şekilde çalışıyor. Bu yanımda gördüğünüz arkadaşların hepsiyle tek tek.
Al.
Hiç sevmiyorum fotoğraf çekilmesini ya.
Ne oldu?
Veya e, düşürmeyi karanlığa göre tahmin ettim ama çıkaramadım.
YouTube'da, videoda.
Muavin Konsolosluğumuz Yasemin Hanım da aramızda. Ona da hoş geldin demek istiyorum. Teşekkür ederim. Tabii en önemlisi, en önemlisi e, bu emeğe geçen, bu e, kahvaltıyı hazırlayan, salonu hazırlayan, daha öncesi de var, alışverişi de eline sağlık. Onlar olmasa ben de olmam zaten. Ayrıca ay
Sayın Başkonsolosumuz Yasemin Hanım, e, dernek, sevgili dernek başkanımız Ayşe Hanım ve dernek yöneticileri ve sayın misafirler, hepinize hoş geldin diyoruz. Doktor arkadaşlarım adına. Ben bugün burada e, hem çok mutlu hem de çok gururluyum. Çünkü yanımda gördüğünüz dört doktor arkadaşın dördü de e, eğitimlerinin tamamını E, tıp fakültesine burada girmiş, tıp fakültesini burada başarmış, ihtisaslarını burada yapmış çocuklarımız. Onlarla gurur duyuyorum çünkü e, bundan yirmi sene evvel e, biz burada e, çok e, doktor olarak çok azdık. Şimdi görüyorsunuz, etrafında gördüğünüz bütün arkadaşlarımız burada yetişti. Bunu şunun için belirtiyorum, şunun için söylüyorum. Ee, burada e, işçi olarak gelen sizlerin, yani büyük çoğunluğu işçi olarak gelen sizlerin çocuklarının da işçi olması bir kader değil. Hepinizin çocukları çalıştığı zaman, birazdan kendileri e, size çeşitli konuda bilgiler verecekler. Çalıştığı zaman buradaki en yüksek seviyeye kadar gelebilecekler. Yani doktor olabilecekler, mühendis olabilecekler, avukat olabilecekler. Sizin çocuklarınızın kaderi burada e, inşaatta çalışmak veya dönercilik yapmak değil. Bunu e, belirtmek istiyorum ve onun için gurur duyuyorum. E, şimdi şöyle bana gelen Türk hanımlarına onlara şöyle diyorum. Bakın benim de e, annem ilkokul üçten terk, ilkokulu dahi bitirmemiş. E, biz e, ablam doktor, abim avukat. Çok çok başarılı çocuklar çünkü hiçbirisi e, elit ailelerden, yani böyle mühendis çocukları, doktor çocukları değil. Asılmışlar, çalışmışlar ve başarmışlar. Ee, onun için rica ettiler maalesef bizim toplumun çocukları diye. Bu e, övünülecek bir şey değil. Biz hala Osmanlı'nın Viyana'ya dayandığıyla falan övünüyoruz ama biz buradaki çocuklarımızın başarıyla övünmemiz, övünmemiz gerekiyor. Bunun için
Fakültesini bitirdim. Ee, benim de annem babam yani okumuş yazmışlığı bile olmayan kişilerdi. Fakat Serdar Bey'in de değindiği gibi buradaki büyüyen çocukların e, restoranda ya da inşaatta çalışmaları bir kader olmaması gerekir. Bundan dolayı herkesin anne baba olarak tüm görevlerini yapması gerekir ve e, çocuklarınızı motive edip büyük yerlere gelmeleri, bu işte doktorluk olabilir, avukatlık olabilir, gerçekten bir yerlere gel gelmeleri için yardım etmeniz gerekir. Biz de elimizden gelen tüm desteği vermek için zaten bugün bu konferansa geldik. Bugün size işte kalp krizinden bahsedeceğim. Kan vücuttaki kirli kan sağ atrium, atriuma geliyor ve buradan triküspit e, kapakçığını geçerek e, sağ ventriküle geldikten sonra
Kabine Anun'da aile hekimiyim. Ee, Orada sürekli çalışıyorum, yani haftanın altı günü, pazartesi gününden cuma, cumartesi gününe kadar çalışıyorum sürekli orada. Aile hekimiyim. Bu kadar. <laughs> Şimdi Villepinte'da, Rouen'da eğitim gördüm. Bu kadar şimdilik <laughs> söyleyebilirim. Teşekkür.
Riskini önemi, önemli oranda arttırdığı doğrudur. Hasta bunun farkına varmıyor ve günün birinde kalp artık iflas ediyor, vefat ediyor. Gizli kalp dediğimiz işte hastanın bu kalp ağrılarını hissetmemesi veya e, anlamamış olması. Ama erken yaşta böyle kalp krizlerde vefat etmiş e, akrabanız varsa, yakın akrabanız, en iyisi bunu e, kalp doktorunuza, aile doktorunuza ilk önce ve daha sonra kalp doktorunuza gidip hissedebilirsiniz. Genelde çok emotif olduğunda, heyecana çok kolay gelen insanlar, bazı insanlar heyecan olunca kalpleri hemen hızlı atıyor. Bazılarına hiçbir şey e, fark etmiyor. Dolayısıyla bazı hastaların genelde böyle hep e, kalp atışları yüksektir. Onun için bir takım ilaçlar verebiliriz. Beta blokan dediğimiz ilaçlar ve Sotalex bu ilaçlardan birisi. O kadar. E, basınçla gelince kan o duvarlarda zarar, duvarları yara yapabilir ve o yaralardan ondan sonra kaşındırır, ondan sonra
Bir e, grip değilse, ki bu çok tehlikeli bir grip, e, elli yılda bir, altmış yılda bir e, dünyaya geliyor. Dünya Sağlık Teşkilatı tarafından iki üç sene evvel bir alarm oldu, hatırlıyorsunuz, domuz gribi falan diye. E, o zaman bütün herkese yapılması gerekiyor. Çünkü İspanyol gribinden e, bin dokuz yüz kişi öldü Avrupa'da. Öyle bir grip olursa o zaman herkese yapılması gerekiyor. Onun dışında sizin keyfinize kalmış grip. E niye? En fazla ne yaparsın? Bir hafta on beş gün yatakta yatarsın. E, o, o, onu yatıp yatmamak yani sizin keyfinize kalmış bir şey. Ama bu e, Dilek Hanım'ın demin bahsettiği poliomiyelit gibi, hepatit gibi çok daha ciddi, çok daha ciddi hastalıklara veya komplikasyonlara yol açabilecek hastalıklarda iyi ki aşılar var. Mesela şu anda SIDA hastalığının aşısını bulmak, H I V virüsüne ve V I H virüsüne karşı bir sürü araştırma yapılıyor. Avrupa'da milyonlarca kişiyi öldüren sıtma hastalığının aşısını bulmak için e, milyonlar milyar o kağıtlara sorularınızı yazabileceksiniz. Lütfen sorular çok özel sorular olmasın. Yani hani burada konsültasyon yapıyor durumuna düşmeyelim. Genel anlamda birkaç tane soru, çünkü kalabalığı